Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Ergin, Yavuz Ergin arkadaşlar. Teyzemin kedisi Pamuk'u tanıyacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ismi Pamuk. Ee, daha sekiz aylık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözleri de görüyorsunuz. Gözleri de yeşil. Bu, ben beyaz bir kedi arkadaşlar. Şöyle çok güzel patisi var, görüyorsunuz. Yani arkadaşlar daha yaşı yok. Ee, bir yaşına gelecek ileride. Ee, özelliklerini söyleyeyim arkadaşlar. Çiçeği kırması, annemin gardırobuna girmesi, bir de her zaman yaramazlık yapması. Bir de şu, bir de biz, biz bir şey yerken onları yemesi tabii ki de. Ve bunun özelliği ve bu en önemli özelliği işe ise uyumak tabii ki arkadaşlar. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi dişlerine. Şu arkadaşlar karnı, karnı böyle dokunduğunuz arkadaşlar e, direkt ısırıyor tabii ki de. Pamuk da böyle biri arkadaşlar. <coughs> Şu an bir şey görüyor herhalde. Ben de bunu arkadaşlar böyle kafasını okşa okşa uyuyor. Gör, gözünü görürsünüz arkadaşlar, gözü yeşil. Yani böyle çok güzel bir patisi var yani arkadaşlar. <laughs> Evet, şu an ayağa kalktı. Bak bak. <laughs> Tamam tamam uyuyor. Yani arkadaşlar Pamuk da böyle biri. Görüyorsunuz. <laughs> Şu an bir şey gördü. Herhalde onu bir şey yapıyor. Yani arkadaşlar duvar bir şey görüyor yani. Bazen böyle sağ sağ hareketler yapıyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Ee, <laughs> benim yanımda oturuyor gördüğünüz gibi. Yani Pamuk da böyle bir kedi yani arkadaşlar. Şöyle. Görüyorsunuz. <laughs> Yani arkadaşlar Pamuk böyle. Yani arkadaşlar Pamuk'un özellikleri böyle yani. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle tarz gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı sizlerim. Kendinize bakın. Hoşçakalın.